Adam adam bagi bagi dağın tepesi. Yedi oy! Oy bir vurumu.
Teslim vuruş.
Ay ben basıyorum arkadaşlar, kendinize iyi bakın. Ben bu vuruştan sonra duramam. Arkamdan koruyun beni.
Kırmızının orada araba vardı. Ay YouTube.
İkisi de gitti beyler. Ay o neydi kız? Patırt. Göster lan. Yüksek. O da güzel sıkıyor. Diğeri nerede? Diğeri nerede? Arkadaşı nerede? Gördüm arkadaşını. Arkadaşını da gördüm. Bu bir. Hadi göster. Hadi göster. Ya ya öyle uzaklarda sıkmak var mı? Nerede arkadaşın? Al bakayım şunu. Patırt. Burada kar falan var, almak isteyen varsa. Ben bir can dolduracağım. Şu ben...
Burada burada loot'ta var.
Seninki yerleşin geldi mi?
Abi gördüm adamı, gördüm gördüm gördüm.
Oha.
Yedi. Oy, beynini aldım, beynini onun, beynini. Ne kodum, sen kimin abisine sıkıyorsun ha? Kodum sen kimin abisine sıkıyorsun ha? Patırt. Kessinler, ben beyinlerini alırım onların, hiç sıkıntı yok. Gördüm adamı, gördüm ikinci katta. Be göster lan bir daha, göster lan, göster. Göster göster göster, aklını alayım, göster. Zırhı kim aldı buradan? Ben dedim ki zırhı alayım. Evdeler bu arada abi, elli yönündeki evdeler. Beynini aldım abi. Huu! Last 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 last.
Tekmiş.
Patırt.
Gitti.
<laughs> Tabi abi Erangel sonuçta Türkiye'de geçiyor. İran'da olsa hemen fullleyek. Aha sıktı bana.
Ha adam salak salak salak.
Gördüm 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 gördüm. Hop bir tane git.
Allah seni kaybetmesin.
Patırt. Şu tipe bir bakar mısın ya? Kıpır kıpır, hiç duracağı var mı? Araba geldi. Ne alaka? Gördün mü beni? Tipe bak hele ya. Gelişe bak, bir özgüvene bak ya. Oh Niyazi ne oğlum? Sen nereye koşuyorsun? Woohoo! Abi M dört artı lazerle şu mesafeden şu spreyi yapabilecekler. Bir like atıp abone olabilir mi arkadaş? Patırt. Geliyorum. Selamun aleyküm. Sen şöyle bir yat aşağı bakayım. Sen canın az zaten. Bunun arkadaşları var. Neredesiniz? Şu reload. Ananı avradını, reload'dayken mi çıkıyorsun? Oo, üç kişi. dört kişiymiş bunlar. Arkadaşlar. Bakın bu iki. Bu iki. on altı mermi. Gel solumda sağımda. Sen gel önce, bu üç. Gel sen de. Patırt. Aa, iki tane araba var. Aa! Dur dur dur. Lan oğlum.
İki, iki kişi mi bunlar tek? Alın. Vallahi kişilermiş. Lan ben ne diyorum, yiyor yiyor niye ölmüyor ya? Arkadaşlar sürekli kan çıkıyor. Headshot vuruyorum. Düşen yok. Dedim başta iki kişi sandım. Sonra bir kişi olduğunu falan gördüm. Saçma sapan bir şey oldu. Ben anlamadım ki. Lan ölmek bilmediler ya. Oh, oh my god. Bu nasıl domates çorbası? Ne yapıyorsunuz oğlum orada? Kaç kişisiniz lan siz? üç gördüm. Allah. O soldan da bir kaç Erdem kaç Erdem kaç. Erkekliğin yüzde altmış yetmiş seksen kaçmaktır Erdem. Sen delikanlıymışsın. Sen artist misin? O nasıl o kadar vurdu lan bana? Bak bak biri daha puşluyor. Bekle bekle. üç saniye. üç. Hadi bir. Lan sen bana bomba mı atacaksın sen? He? Şunu yüzünü yüzünü. Bak buraya. Kaçma. Kaçma. Kaçma artık. Kaçmayın artık ya. Nasıl adamsınız? Bakın bu ikisi biraz daha yürekli. Tamam mı? Arkadakiler de ezik piç kurular bak. Bak nasıl kaçıyor. Düşer. Ya bir tane kar olsa beynini alacaktım da. Şu miniye sokam ya. Tamam. Sizle ben tek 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 birilerine baka baka. Şunu yapmadan dayanamıyorum ya. Arkadaşın seni mi kaldıracak? Öyle bir düşüncen mi var senin? He sen... Baba baba. Sen kastsız zırsız hiçbir şeysi yok. Dolanıyor öyle kafayı yersin ya. Sen bak bari, sen bak, sen bak. Adam evde yere yatıyor abi. Rakiplerime bak. Öyle olsun, hiç sıkıntı yok. Seni gördüm. Sana mini bile çıkartmayacağım sana. İğne deliğinden götünü alırım senin öyle. Bekle. Evin içindesin değil mi hala? Al sana bir tane bomba. Az önce sen bana bomba salladın çünkü. Al şunu bakayım. Ağzına al şunu. Vallahi tam da olduğu yere kay. Sola mı kaçtın? Bak burada küçük bir delik var. Hadi. Hadi. Şu kili, şu kili akşam yayına gelenler için. Hadi. Oh my god. Bu nasıl el bombası? Patırt. Nereye gidiyorsun? Gel buraya Allah'ını sevdim. Nereye gidiyorsun? Vallahi dönüyorlar, gel. Gel, sizin dört dört kişi misiniz? Yerim ben sizi. M dördümle tanışın. Üçü gitti. Gel sen de gel. M dördümle tanış. Baba. Oo, Patırt. Uzakta üç kişi gördüm. Abi kaçmam lazım. Ne olur bana sıkmayın, canım çok az. Ne olur ne olur ne olur ne olur ne olur. Uf, tamam tamam tamam, sakin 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 Erdem, tamam. Şu an üç kişi bakıyor bana abi. Başarabilirsin, elinde A V M var. İzleyicilerin için. Sevenlerin için. Tek sizin beynini alırım. İzleyenlerin için. Tek senin de beynini alırım. Sevenlerin için. Tek ananı. Öyle yok öyle. Seni de alırım. Şu an duygu seli yaşıyorum arkadaşlar. Patırt.